Sonra diyor ki Cumhurbaşkanımız, biz diyor üç Y ile yola çıktık. Yolsuzluk, yoksulluk ve yasaklar. Sonra diyor ona dördüncü Y'yi de ekledik. Yol. Yani yollu, yol yapmak. Şimdi bakıyorsunuz yirmi sene bir hükümet, hükümetin sonunda sizin planlamanız yolsuzluğu bitirmek, Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en büyük yolsuzluklarına sahne oldu. Sizin planlamanız, söyleminiz yoksulluğu bitirmek, Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en büyük yoksulluğunu yaşıyoruz. Sizin planlamanız yasakları kaldırmak, İkinci Abdülhamit'in istibdat döneminde dahi bu kadar yasak olmamıştı. Türk tarihinin en yasaklı döneminden geçiyoruz. Ama yol yaptılar. Merkez Bankası ülkenin en önemli kurumudur. Merkez Bankası zarar ederse bütün insanımız zarar eder, Türkiye zarar eder. İzlerken hayretler içerisinde izledim. yirmi senedir ülkeyi ben yönetiyorum. Merkez Bankası rezervlerini eksiye ben getirmişim. Oradan bana muhalefet yapıyor. Eğer diyor Merkez Bankası'na zarar ettirirsen bütün ülkeye zarar ettirirsin. E bu rezervi kim eksiye indirdi? Kim ülkeyi bu hale getirdi? Sen getirdin. Cumhurbaşkanımız dedi ki, içimizde uhde kalan anayasa değişikliğini de inşallah hayata geçireceğiz dedi. Ya siz anayasayı tanıyordunuz da anayasayı mı değiştireceksiniz? Benim bildiğim anayasaya göre, benim bildiğim anayasaya göre mesela siz bu seçim Cumhurbaşkanı adayı olamazsınız. Siz anayasa tanımıyorsunuz, anayasayı değişeceğiz diyorsunuz. İçimizde uhde kaldı diyorsunuz. Ya siz bu anayasayı delik deşik edenler değil misiniz? Anayasanın her maddesini değiştirenler, soruşturanlar değil misiniz? Anayasa Mahkemesi'ni tanımıyorum diyenler değil misiniz? Siz değil misiniz bu ya? Ha, sonra düşündüm, dedim ki ya içinizde ne uhde kalmış olabilir? İçinizde kalan uhde, anayasanın değişemeyen, değiştirilmesi teklif dahi edilemeyen ilk üç maddesi olabilir mi acaba? Sizin içinizde uhde kalan bu mu? Peki nedir sizin içinizde orada uhde kalan? Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yönetim yapısının cumhuriyet olması mı? Türkiye Cumhuriyeti'nin başkenti mi? Marşı mı?
Demokratik oluşumu. Nedir sizi rahatsız eden? Anayasanın geri kalan her şeyini değiştirdiniz. Bakın bu meseleye karşı duyarlı olacaksınız. Yıl iki bin on. Yıl iki bin on. Referanduma gideceğiz dediler. Ne referandumu? Anayasa referandumu. Tamam, gidin bakalım. Aldık parti olarak maddeleri. Hangi konular tartışılacak? Bir baktık. H S K'nın yapısı değişiyor. Anayasa Mahkemesi'nin yapısı değişiyor. Birçok kurum esasında yok ediliyor. Çıktık sokak sokak, kapı kapı gezdik. Milletimize anlattık. Bakın dedik. Eğer bu anayasaya, ki o zaman, burada tam bir böleyim. O zaman dediler ki yetmez ama evet. Doğru mu? Kim dedi bunu? Benim hatırladığım başkaları dedi. Şimdi düşman. Neyse. Dedik ki bunu değişirseniz demokratik krallık gelir. Bak adalet diye kapı kapı dolaşırsınız. Yarınlarınızı kaybedersiniz. Gittiniz, evet verdiniz. Şimdi durum ortada. Bakın şu anda konuşulan, ki ben bundan aylar önce, Mustafa sen hatırlarsın tarihini, Oda T V'de bir röportajda dedim ki, bakın uzun bir zaman geçmeyecek, bu anayasa tartışmasını getirecekler. Çünkü bunların derdini ben biliyorum. Bunların derdi ta bin dokuz yüz yirmilere dayanır. Bunların derdini ben biliyorum. Bunların neyi değiştirmek istediğini ben biliyorum. Dolayısıyla önümüzde bu konu geldiği zaman ayık olacaksınız. Eğer bir kez daha bunların tezgahına düşerseniz elinizde ne cumhuriyet kalır, ne bayrak kalır, ne vatan kalır. Bu söylediğimi sakın unutmayın. Sanki yapamadıkları bir şey var. Anayasa bunlara engel oluyor. İçlerinde uhde kalmış da onu değişecekler. Neyse, bizim İçişleri Bakanımız çıktı dedi ki, bu dedi paramotorla on üç saat uçuş yapıp Tarsus'a gelmişti. Bak özrü kabahatinden büyük. on üç saat havada bir şey uçuyor. Devletin bundan haberi yok. Ulan hayırdır, bir gece ansızın mı geldi? Ne oldu? Nasıl bir zihniyet ya? Bunu da açık açık konuşuyorsun. Sonra dedim ki herhalde bunların havada uçan bir şeye devletin müdahale etmemesi mümkün değil. Bak drone vardır, drone. Drone uçurur. Yani on dakika sonra gelir müdahale ederler. on üç saat paramotor uçmuş. Tarsus'a kadar gelmiş. Buna müdahale edilmemesinin ben hiçbir açıklayıcı sebebini bulamadım. Herhalde dedim içinde para geçiyor da bunlar para geliyor zannettiler.
Her programımda yazıyorum. Din. Din. Niye ya bu siyasette din niye bu kadar konuşuluyor acaba? Çünkü dini istismar eden bir hükümetimiz var. Yani sanırsınız ki bunlar gitse yani din elden gidecek. Daha namaz kılacak cami bulamayacağız. İbadet edecek mekan kalmayacak. Öyle bir algı oluşturuyorlar. Doğru mu? Halbuki bakıyorsun, Müslüman kanaat ehlidir diye diye her türlü lüksü, şatafatı, israfı yaşayan, saraylarda yaşayan, milleti açlığa mahkum eden bunlar. Bakıyorsun bunlar çıkıyor karşına. FETÖ'yü bu ülkenin başına bela eden bunlar. Çocukların istismara uğradığını bildiği halde, çocukların baskıdan intihar ettiğini bildiği halde, zararlı bir takım cemaatlere, cemiyetlere arsa tahsis eden, okul arsası tahsis eden bunlar, bu FETÖ'cüleri devletin bütün kurumlarına yerleştiren bunlar, FETÖ'nün sivil toplum çalışması olan dinler arası diyaloğu tam on tane bakanlığa resmi yazıyla yollayıp devletin politikası haline çevirenler bunlar ve bunlar bizi İslam diniyle birlikte yaşattığını iddia eden insanlar. Bakın yarın ne bu insanlara hesap verebiliriz, ne öteki tarafta Allah'a hesap verebiliriz. Bu kandırmacadan çıkmamız lazım. Sömürdüler, her yerde anlatıyorum. Din diye diye dini de sömürdüler, diyaneti de sömürdüler. Sanki koca bir ihanet şebekesi, hiçbir şey elimizde bırakmadılar. Bir an önce uyanacağız. Uyanmazsak yarın hesabını veremeyiz.